Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Annesi ona üzerinde kırmızı başlığı olan bir pelerin almış. Kız bu pelerini çok seviyormuş ve nereye gitse onu giyiyormuş. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş. Bir gün kırmızı başlıklı kız diye seslenmiş annesi. Büyük annen hala hasta. Hadi seni giydireyim de ona yaptığım şu çöreği götür demiş ve onu bir güzel giydirmiş. Kırmızı başlıklı kız evden çıkarken annesi, tavşan ormanındaki yoldan sakın ayrılma diye seslenmiş arkasından. Ayrılmam anne demiş kırmızı başlıklı kız. Tam ormana girmiş, birkaç adım atmış ki çalıların arkasından bir ses duymuş. Yola birden bir kurt fırlamış. Kırmızı başlıklı kız korkusundan az kalsın elindeki sepeti düşürüyormuş. Fakat kurt hiç de öyle düşmanca görünmüyormuş. Nereye böyle küçük kız diye sormuş kurt. Büyük anneme gidiyorum demiş kırmızı başlıklı kız. Tavşan ormanının sonundaki ilk ev. Büyük annemin sağlığı pek iyi değil. Bu arada adım küçük kız değil, kırmızı başlıklı kız. Özür dilerim demiş kurt. Bilmiyordum. Bak sana ne diyeceğim. Ben bir koşu gidip büyük annene senin yolda olduğunu haber vereyim. Yalnız sakın yolda oynayayım falan deme, olur mu? Başına bir şey gelmesini istemeyiz. Öyle değil mi? Sonra kurt oradan hemen ayrılmış. Çünkü yakınlarında bir oduncu dolaşıyormuş. Eğer kızı hemen orada yerse oduncunun kızın yardımına koşacağını biliyormuş. Kırmızı başlıklı kız çiçek toplayarak, kelebeklerin peşinde koşarak, kuş seslerini dinleyerek yolda ağır ağır ilerlerken kurt kestirmeden büyükannenin evine varmış, kapıyı çalmış. Kim o diye seslenmiş içeriden yaşlı kadın. Kurt sesini değiştirerek, benim kırmızı başlıklı kız demiş. Çayın yanında yemen için sana çörek getirdim. Kapı açık güzelim diye seslenmiş büyükanne. Kurt hemen içeri dalmış, öyle açmış ki günlerdir bir şey yememiş. Bu yüzden büyükanneyi çiğnemeden bir lokmada yutuvermiş. Biraz sonra kırmızı başlıklı kız büyükannenin kapısını çalmış. Kim o diye seslenmiş kurt yumuşak bir sesle.
Benim kırmızı başlıklı kız. Kapı açık güzelim diye seslenmiş kurt. İçeri girebilirsin. Kırmızı başlıklı kız bir an için tereddüt etmiş. Büyük annesinin sesi ne kadar da garip böyle diye düşünmüş. Sonra büyük annesinin hasta olduğu gelmiş aklına ve kapının mandalını kaldırıp açarak içeri girmiş. Kurt büyük annenin geceliğini giymiş, onun başlığını, gözlüğünü takmış, yatakta yatıyormuş. Yorganı boğazına kadar çekmiş. İçerisi karanlık olsun ve suratı fark edilmesin diye de perdeleri iyice kapamış. Elindekileri oraya bırak da yanıma gel canım demiş kurt. Kırmızı başlıklı kız çöreği yatağın yanındaki küçük masanın üzerine koymuş ama hemen kurdun yanına gitmemiş. Çünkü büyük annesi bir tuhaf görünüyormuş. Kolların neden büyük büyük anne? Seni daha iyi kucaklamak için demiş kurt. Gözlerin neden büyük peki? Seni daha iyi görebilmek için demiş kurt. Dişlerin neden sivri peki? Seni daha iyi yiyebilmek için demiş kurt. Bunu söyledikten sonra kurt artık kendine daha fazla engel olamamış ve yorganı bir tarafa atarak yataktan fırladığı gibi kırmızı başlıklı kızı bir lokmada yutuvermiş. Sonra da karnı doyduğu için keyfi yerine gelmiş ve uykuya dalmış. Ama ne var ki kurt çok kötü horluyormuş. Evin önünden geçen bir avcı onun horultusunu duymuş. Büyük anneye bir şey mi oldu acaba diyerek kulübeden içeri girmiş. İçeri girer girmez orada neler olduğunu hemen anlamış. Aylardır senin peşindeyim pis yaratık diye bağırmış avcı ve kurdun kafasına elindeki baltanın sapıyla vurmuş. Sonra da önce kırmızı başlıklı kızı, daha sonra büyük anneyi dikkatle kurdun içinden çıkarmış. İkisi de sapasağlammış. Büyük anne, kırmızı başlıklı kızın ona getirdiği çöreği afiyetle yemiş. Kırmızı başlıklı kız büyük annesine bir daha hiçbir kurdun sözüne kanmayacağına dair söz vermiş. Eve dönerken tavşanların saklandıkları yerden çıktıklarını görmüş. Tavşan ormanı yine eskisi gibi tavşanlarla dolu bir orman haline gelmiş. Ve bu masal da burada bitmiş.